Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle şişim var. Isıttım ucunu. Delik deleceğim soğumadan. Bakın hemen deliyor. 3 tane yeter. O burada soğusun. Arkadaşlar patlıcan ekiyoruz. Şöyle döndüreyim. Gözüküyordur değil mi? Evet. Arkadaşlar yaza hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Çam toprağı. Böyle toprağımızı yarıya kadar toprağımızı kattıktan sonra su sıkıyoruz. Su arkadaşlar bildiğimiz bir şişeye fıs fıs ağzı taktım. Temizlediğiniz ilaç, deterjan şeyleri de olabilir ama benim bu içecek şişesi. Evet, şimdi böyle elimi kurulamam lazım çünkü patlıcan tohumlarını göstereceğim. Arkadaşlar patlıcan tohumları. Şöyle bir kendim de güzelce bakayım da. Evet. Çok minikler, zor gözüküyorlar. Evet. Mor patlıcan tohumları. Şöyle arkadaşlar bunları evet şöyle ekeleyeceğiz içine. Susama benziyorlar biraz. Ben hobi bahçesi yapacağım için bu küçükleri ekiyorum. Buradan tabii ki şaşırtma yapacağımız için. Evet. Şöyle. Bu kadar yeterli bana. Ben bunu dağlardan getirdim arkadaşlar. Çam toprağı.
Böyle hazır toprakla da ekebilirsiniz. Onunla daha da güzel olur sanki. Belki vitaminlidir, şeylidir, karışımlı oluyor diyorlar. Ben çiçeklerimi de bunlarla büyüttüm. Çok güzel çiçeklerim vardı. Ama şimdi yok, çiçeklerimi dağıttım. Menekşelerim vardı. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bu çamur toprak olmadığı için çok gibi gelir ama olsun. O kendini kurtarıp çıkacaktır. Evet. Bir tane patlıcanımız kıyıda kalmış. Onu da atacağız. Ziyan etmiyoruz. Evet. Onu toprakla buluşturduk. Yine tekrardan suyunu veriyoruz. Böyle ara ara fıs fısla suyunu vereceğiz ama her gün değil. Haftada bir olur. Bakar şeyine göre, yani kuruluk derecesine göre su vereceğiz. Bence bu yeter. Tohumumuzu da yine bağlayalım. Çıkmazsa tekrar ekeriz. Evet. Şöyle. Bunlar herhangi bir dondurma kapları, şeyleri. Hani çıkıp şöyle şu kadar oluncaya kadar bunun içinde duracak. Ondan sonra bardaklara ya da viyollere tek tek aşı diyoruz biz. Aşılama yapacağız. Yani şaşırtacağız. Şöyle kapatalım. Evet. Şimdi ben bunu şeye koyacağım. Odaya koyacağım. Ora kaloriferli olduğu için oda sıcak. Camın ağzına koyacağım arkadaşlar. Güneşini de görüyor. Öyle yerde koyarsanız daha iyi olur. Sıcak ortamda arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.